Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, diğer kanalım kapandığı için arkadaşlar yeni kanal açtım. Bu da ilk video benim kanalımda. Diğer kanalda 200 abonelik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu normal şey videosu olacak, duyuru videosu. Arkadaşlar bu kanalda sadece Stumble Guys Roblox gelecek. Stumble Guys Roblox videoları. Bunu bilin istedim. Stumble Guys Roblox videolar sadece gelecek. O yüzden sürekli takip etmeyi unutmayın. Özellikle Roblox Stumble Guys'ın oyun şeyler. Tycoon gelecek şeyler, çekilişler gelecek arkadaşlar. Yani belki bakarsınız birine Roblox'lu hesap verir. Ya da Stumble Guys'ta bir yarışma yaparız. Kazanmaya güzel bir ödül veririz arkadaşlar. Yani o yüzden takip etmeyi unutmayın. Sadece takipçilerim bu şeylerden yararlanabilecek. Ben Hololive'da da hesap açtım arkadaşlar. Gelmeyi lütfen unutmayın. Orada da çok güzel yayınlar yapacağız. 2 gün sonra arkadaşlar. 2 gün sonra orada da çok güzel yayınlar gelecek. Mutlaka uğrayın arkadaşlar. Yani hem de bu da bir güzel bir böyle şey videosu olur. Arkadaşlar. Ne diyecektim ben? Her şey. Aa, düştüm ben. Bir arkadaşlar böyle Roblox'ta neler istersiniz ya da isteğe bağlı, belki canımız çok sıkıldı, arada bir başka oyunlar da gelir. Mesela öyle bir tarz oyunlar da gelebilir. Yani olabilir yani. Neden olmasın, tek şey yapmayın, canınız sıkılmasın diye. Mesela şey videosu da çekelim, PUBG. Arkadaşlar onları da çekebilirim. Yorumlara yazın hangi oyunlar oynamamı istiyorsanız. Ona göre ben size şey yapacağım arkadaşlar. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Yani bu sadece bir duyuru videosuydu, o yüzden yaptım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Unutmayın. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ki sizin isteğinize göre videolar yapacağım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu kalın.